<laughs> Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün uçakta unutulan valizlerin ikinci bölümünü açıyoruz. İlk bölümü 1,5 milyon izlenmiş. İlk bölümünde arkadaşlar 1000 liralık bir bavul almıştık. Bunda 2500 TL'lik bir bavul aldık. Acaba girdi mi, çıktı mı? Çok ağır bir kasa var elimizde. İçindekileri hiçbir şekilde bilmiyoruz arkadaşlar. Bunların satıcıları koymuşlar 1000 liralık, 2500 liralık, 5000 liralık, 10.000, 20.000 liraya kadar var. 20.000 liralığın içindekini de bir gün açacağız galiba. Şimdi 1000 liralık gittik, 2000 liralık, 5000, 10.000, 15, 20.000. Devamı da varsa bilmiyorum artık.
Ama 2500 liranın 100 lirası zaten valizden çıktı.
Nasıl yani?
Oğlum valiz güzel baksana, 10 numara 5 yıldız.
He, sen kullanırsın artık.
He, taşınca zaten lazım olur oğlum.
He lan.
Kim alacak valizi?
Tamam, valiz Serkan. Arkadaşlar valizin içerisindekileri bilmiyoruz. Önceki bavul videosunun ilk bölümüne 125.000 like gelmiş. Bu videoda 150.000 like bekliyoruz. Çünkü 3. bölüm için. 3. bölümde de 5.000 liralık olacak. Serkan ne yapıyorsun arkamda?
Bakacağım bakacağım, ne var merak.
Ekip ne?
Ne var merak et.
İşte ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde açılıma başlıyoruz. Bu arada ilk bavul videosunda Serkan'a güzel bir etek çıkmıştı. Hemen ekranlara gelsin.
Tell me, what can I do?
Oğlum bunu kilitlemişler sanki. Aha da açıldı.
Doğru mu gördüm?
Arkadaşlar içerisinde bir tane orgeneral kıyafeti var galiba. Ya da sünnet kıyafetine de benziyor. Şöyle bir kıyafet var. Serkan kapat. Görme. Oğlum spoiler ver. Bak evin içerisinde ne lan o?
Bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz evde bir sürü terlik var ve benim terliklerim. Böyle iki tane terlik giymişim. Burada bir tane ruj var.
Dur bakayım nasıl.
Sürmeymiş lan bu. Gel bir tane süreyim.
Ya.
Bekle bir şey yapma. Geri zekalı. Onun köşesi arkadaşlar şunun köşesini görüyorsunuz değil mi? Evde buna ben dahil herkes değdi. Tehlikeli kendisi. Serkan burada bir sünnet kıyafeti var galiba. Arkadaşlar burada bir çomça var. Kevgir. Çomça ne? Bir tane mi acaba? Anana. <laughs> Serkan. Serkan.
Oo ne diyor? Özel dikim. Osmanlı sünnet kıyafetleri.
Aa, özel dikim yazıyor lan. Arkadaşlar bildiğiniz sünnet. Bak sünnet kıyafetini kim giyecek? Taş kağıt makas yapacağız.
Gel.
Anana avradını. Serkan inşallah sana çıkar. Bana yakışmaz, Serkan'a çok yakışır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Sen giyiyorsun. <laughs>
<laughs> Hayır ya.
Gel kardeşim, gel kardeşim.
Arkadaşlar bu bana aman avradını.
Olur olur.
Oğlum çubuğu falan da var ha. Aha çubuğu da var. Sünnet kıyafetleri pahalı değil mi?
Ben pahalı diye biliyorum. Benim zamanımda kaç aldığını hatırlamıyorum da.
<laughs> Oğlum ya. Serkan bunu gerçekten ben mi giyeceğim şimdi?
Evet.
Bana niye girdi bu durduk yere ya? Ne güzel Serkan giyecekti bunu. Aha iki tane şapka. Serkan bundan iki tane var. <laughs> Serkan da giyiyor.
Gel istersen taş kağıt makas yapalım. İki katta giyebilirim. S**tir lan. Al bunu. Giy. Oğlum burada çok tehlikeli şeyler var. Aa, topuzu var lan Serkan.
Onun da asası var.
Arkadaşlar en komik bavul videosu olacak. Oğlum ayakkabısı bile var. Serkan biz bunları satarız ha.
Oğlum salak mısın? Okuturuz anında. Hiçbir yerinde yırtık mırtık de yok ha.
Oğlum harbiden ha, baksana bildiğin sünnet kıyafeti.
Lan kuru temizlemeden alınmış, unutulmuş.
Arkadaşlar 32 numara oğlum, bunu nasıl giyeceğiz ya? Benim ayağım bebek mezarlığı gibi arkadaşlar. 42 numara ayakkabı giyiyorum ben. İçerisinde var ya daha bir sürü çok güzel eşya görünüyor. Ama ilk önce bunları giyiyoruz. Serkan bunu böyle çok kısa lan bu. Serkan rezil oldu ha.
Oğlum geçen bana etek giydirirken iyiydi.
Kanka bana bilek olmuyor. Garip oldum ya. Kayıtta mısın lan sen? Kapat lan. Oğlum niye kayıt açıyorsun? <laughs> Serkan seni döverim bak ha.
Vallahi tekrar kestiresim geldi ha.
Ne oldu lan Serkan?
Oğlum ben felaket bir şey oldum ha.
Büyüleyen sünnet arabası oldun lan.
Bak. <laughs>
Oğlum 8. Murat'ın oğluna benzedik lan.
Oğlum benimki niye böyle?
Seninki zaten öyle değil mi? Oğlum ayakkabılar da yeni ha, içinde kağıt var. Aha oldu.
Oha.
<laughs> Oğlum ayağım 42 numara. Kayıtta mısın sen? Evet. Şimdi kapattıracağım sana. Evet arkadaşlar sünnet kıyafetlerimizi giydik. Sünnet kıyafeti böyle. Oğlum yok mu şimdi Nilay'ın yanına gidip hadi Ayaz'ınki kalk Ayaz'ınkini kestiriyor dememiz.
Yalnız bırakmamak için biz de giyindik.
Hadi lan. Gelin lan. Oh.
Yavaş yürü yavaş.
Ayağımı öyle bir vurdu ki şu anda çok kötüyüm.
Sultanım.
Gidiyor Ayaz.
Tugay.
Sünnet ettirmeye gidiyor. <laughs>
Tugay çocuğu getir ya.
Oldu da bitti maşallah, oldu da bitti maşallah.
Aa, gel.
Yumurtanın sarısı. O şey öyle değil lan kanka, tut şunu. Ne çocuğunkini kestirmeye gidiyoruz. Biz de böyle giyindik.
Tugay saçmalama, nereye
Yenge çocuğa
Kendisi kesmeye gidiyor.
gidiyorsun sen?
destek oluyoruz böyle korkmasın diye.
Hayır ya.
Hadi gidiyoruz ki.
Hayır Tugay getir çocuğu, ne yapıyorsun?
Kestirmeye gidiyor.
Hayır. Daha küçük o.
Yenge vakti geldi.
Tamam biz de onu diyoruz işte, küçük ol. <laughs>
Sen bak Allah aşkına.
Şöyle beş kulağın çocuğu da.
Bu biraz gözleri pörtletti, korktu gibi hemen götürelim hemen.
Hemen götürelim. Oğlum kıyafeti giydirmek isterdim ama arkadaşlar kirli mi değil mi bilmediğimiz için biz giydik zaten, biz bu hayatı yaşamıyoruz yani. Biz zaten ölmüşüz, anladın mı?
Yani daha ne olabilir?
Sizler için ne?
Bizi niye düğüne çağırmıyorsun?
Kestireceğim birlik, birlik gitti birlik, birlik koptu birlik. Ya yeni uyanmışım, ben şu videoyu bir çekeyim. Ben şu videoyu bir çekeyim geleyim, ondan sonra öpüşelim. Hadi için anneyle. Ama kestireceğim, bu böyle olmaz.
Hayır kestirmiyorsun.
Kestireceğiz.
Sen ne yapıyorsun lan? Ona ne avradını ben çok yakışmış lan bana. Ben bir daha mı kestirsem acaba ya? Arkadaşlar onun hakkında düşüncelerinizi hemen yorum altına belirtebilirsiniz. <laughs> Annemin yanına gidiyoruz he. Hadi Ayaz'ınkini kestirmeye gidiyoruz.
Allah.
Hadi Ayaz'ınkini kestireceğiz.
Yok be.
Niye?
Kestiriyoruz anne.
Kestiriyor baksana giyindik biz de.
Hastaneyi de ayarladık, yalnız kalmasın diye giyindik.
Hadi. Gelmiyor mu?
Geliyorum ya.
Hadi kalk. Şaka yap. Maraz'ınkini kestirek. Gel Maraz. Yalnız bunun için ispiral falan lazım. Kalk seninkini kestirmeye gidiyor. Hadi kalk.
Baban söyledi, zamanında kestirmedik dedi.
Zamanında kestirmeyin. Bizden niye sakladın bunu?
Utanmadın mı lan hiç? Balta kesmiyor kanka.
Kalk işte dümbük. Eşek maraz, bal manyak maraz. Videomuza yeni bir konuk Maraz'ı dahil ettik. Maraz'cığım şimdi daha neler çıkacak?
Anne. Lan!
Ay sen sinirliysen bir de sinirli.
Lan!
Lan böyle de Battal Gazi'ye benzedim ha. İlk şeyde bayağı bir uğraştık. İlk şey bu watch var bir tane üstte kocaman. Bunu çöpe atın tek. Bunu niye koyarlar ki bunun içine? Hayır bir adam uçağın içerisinde bununla ne gezer yani bot?
Belki ava gidiyordu.
Ava uçakla mı gidiyor? <laughs> Ne avına gidiyor?
Belki.
Evet çatal bıçak Karaca'dan.
Aa, bu videonun altına yorumlara ilk yazanlara bunları hediye edeceğiz. Hep yazıyorlar ya zaten ama bari bir işe yarasın.
Ne yazıyorlar?
İlk.
Ha ilk yazanlara vereceğiz bunu.
Çatal bıçak.
Sadece ilk yazanlara ama. Aa.
Meyve sıkacağı var lan.
Meyve sıkacağı var. Abi evde bunu kullanmayacağız ama.
Berkan'a fantezi olsun diye yaptırırız.
Ne olabilir? Ayşe bardağını unutmuşsun. Bana ulaş. Bu bardağı al. Ayşe peki fotoğrafı da varmış. Bir yerden ne o madalya mı almış bir şey var. Mezun olmuş.
Mezun olmuş.
Ayşe'cim bir daha bardakla uçağa gitmesin artık. Aha cüzdan.
Oo, Gucci.
Ayşe'nin cüzdanını bulduk.
Lan yok oğlum, içine kart mı var?
İçinde bir şey yok lan.
Lan Gucci de değilmiş ki ya.
Burada bir tane cüzdan varmış. Lan! S**tir lan. Serkan! Serkan! Oğlum sahteye de ben... Sen bir kaydı kapatma potansiyelinde bulun.
Tamam abi, kapattım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Bunun gerçek olup olmadığını da ağzıma mı almam gerekiyor? Sahte mi Serkan?
Kanka bilmiyorum, aşırı sert ha.
Arkadaşlar galiba zengin oldu.
Yenge anlar mı ha?
Eğer gerçekse falan bunu götürelim geri verelim oğlum. Gerçek değil. Bunu adam tek tek diziyor yani elinde. Serkan bir Nilay'ı çağırsana ya. Arkadaşlar gerçekse geri yerine iade edeceğiz yani bu kadar altın. Bak valla. Kötü yola düşme evladım.
Oğlum yengeye göstermek için götürüyorum.
Götür bakayım sen onu bir. Nasıl götürüyor? Kanka bunlar sahte lan. Ne oldu, geliyor mu?
Al Tugay'cım, bunların hepsi senin için.
Sahteymiş değil mi? <laughs> Suratından belli oluyor zaten. Cevap point kasamadık, sahteymiş. Ama düşünsene şunların.
Burası gerçek olsa en az 300-400 bin lirası var.
Ama gerçek olsa gönderirim kardeşim. Vallahi de gönderirim, billahi de gönderirim yani. Yani bu devirde o altın onun içine koymazlar yani. Evet burada bir telefon kabı var yine.
Ya Berkan açız, git şuradan bir tost yap gel.
<laughs> Ananı toz makinesi. Ama bu kim lan?
Ne lan o?
Meliha Gülses.
Lan ver bunları arabaya koyarız oğlum.
Kanka yeni lan.
Gaz lambası.
Bunlar yasak değil mi uçakta?
Vallahi bilmiyorum. Belki de yasak diye aldı.
Şu düğmeye basınca ne oluyor?
Arkadaşlar bu da bozuk galiba. Bir tane ama bu çalışabilir ya.
<laughs> Belki de gazı yoktur, bunu denemek lazım.
Belki. Aynen gazı yokmuş arkadaşlar.
Erkan video bitiminde bunun kokusunu çekelim.
Oha.
Ananı
Ananı s**eyim. Annesine kötü şey yaptım. Niye düştü? Onun parfüm var lan yeni. Vallahi yeni kokuyor. Arkadaşlar gelin bir koklayın nasıl? <laughs> O da geliyor ya. Allah senin belanı vermesin. Arkadaşlar burada bir tane parfüm buldum. Nue. Bunu sıktığınızda kadınlar yanınızdan ayrılmıyor. Böyle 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 böyle. Serkan o değil de boxer'ın görünüyor. Arkada şimşek bu. <laughs> Tespih bilemez. Gelsene bir gel gel. Ne yazıyor lan götüne? Aa, bir şey söyleyeyim mi? Rengi açılıyor. Çek çek. Rengi açılıyor. <laughs> Gülme lan sen.
Bu kadar ağır parfüm mü olur ya?
Serkan sana eşofman buldum. Giy lan bunu. Taş, kağıt, makas. Oh! Giy lan bunu da. Ananı avradını Serkan. Serkan bir sürü kelepçe çıktı içinden. Serkan sen onu çıkart ya. Sonradan çıkmış şeyler görünüyor da. <laughs> Çalışıyordu.
Bir taneniz de şunların tüylülerinden koyun ya.
Ne yapacaksın Serkan dillerini? Bez sıkıştılar. <laughs>
Yine düştük mekana.
Ha, yine düştüm mekana.
Lan dur! Bu anahtar çalışıyor mu?
Ananı avradını. Serkan eğer ki anahtar çalışmıyorsa gel ötekinin elini bağlayak da. Bir ajan olsun bari.
Oğlum götümü neyle sileceğim sıçarsam mıçarsam.
Evet, anahtarlarını kontrol ediyoruz. Serkan harbiden çalışmıyorsa anahtar sıçtık. Arkadaşlar eline kelepçe bağladım. Anahtarlarını hiç kontrol etmediğim halde bağladım.
Çalışıyor mu? Lan.
Tamam o. Ha, çalışıyormuş. Ondan sonra burada bir tane gözlük çıktı arkadaşlar.
Oo.
Babacığım. Oo, gözlük güzelmiş bu arada, yeni. Uçakta ne geziyorsun lan gözlükle he? Kapalı alanda gözlük mü takılır lan he? Kağıt makas. Taş, kağıt, makas. Kendimi İPO'ya basacağım. Komple bir deterjana gömeceğim kendimi. Hijyenden bahsederken kolonyanın çıkmaz pek.
Buradan sonra bizim keseci abinin yanına gidelim.
Gidelim ha. Gitmeyelim. Abi ne oluyor?
Gidelim.
Gitmeyelim.
Biz anca o temizler.
Ondan sonracığıma bir tane deri bir mont çıktı.
Markası ne?
Oo.
150-200 lira.
Bir tane Serkan'a... Serkan tak bakayım. Ha taş kağıt. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Anlamadım.
Tak bakayım nasılmış çanta.
Yani kızlar çanta oldukça güzel.
Oğlum iyi bak, işlerine iyi bak.
Oha. Aha.
Oğlum yeni mi lan bu?
Ameliyathane. Aa, ameliyathane kıyafetiymiş.
Bunu kullanırız.
Bunu kullanırız. Videolarda kullanılabilir belki. Bu da yeni bir şeye benziyor. Ya Allah seni. Ne bu? Ha, tuvalet değil lan bu.
Oğlum bu sabunluk lan.
Sabunlu topuklu ayakkabılı. Ondan sonra kettle altı. Ondan sonra bir tane fön makinesi. Çalışıyor mu lan acaba?
Olabilir.
Serkan şu oynuyor ama. Dur ben hemen takma. Tak.
Bismillah.
Arkadaşlar çalışıyor. Ama patlayabilir her an, onun için onu at çöpe gitsin. Oo, elmas çıktı Serkan, inanamıyorum, çok değerlidir bu. Böyle bir şey kulağına takan var mı acaba ya? Aa, klavye çıktı.
Bir şey değil.
Aha! Serkan bu ne lan? Serkan harbiden titreşimli bir şeye benziyor.
Bırak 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 bırak.
Bırak gitsin Allah belasını. Aha, kol saati çıktı. Ama kötü bir şey galiba.
Oğlum Gucci saat bu ne?
Böyle bir tane kol saatimiz var arkadaşlar.
Attırma.
Oğlum yengem bunlara mı layık lan? Silahı izle videodan buradan buna bir tane tokat çak. 8 TL'ymiş. Turuncu severim. Takacağım bunu. Aa, bayağı var lan bunlar.
Kullanılmamış ha.
Hiç kullanmamış bunlar ama çöp. Bu da değişik bir pantolon. Aha, bu ne lan?
Fondöten.
Dermakol. Aa Serkan. Ne bu?
Fondöten de şimdi sürmeyelim yüzümüze gözümüze.
Gel bakayım sen gel. Gel diyorum sana gel. Çikolata gel. Açsana ağzını, çikolata gel. Bu fondöten çok pahalı diyorlar.
Aa, İnşallah değildir bu saatten sonra, sen bunu yaptığını gördüm ya. Böyle bir elim ayağım titredi.
Kadınlar bilir. Kızlar bunlar bayağı pahalı falan diyorlar ama bilmiyorum. Nasıl bellerinde zaten böyle bir şeyi kullanmak arkadaşlar yani tehlikeli. Burada Tanrıçanın Aşkı diye bir kitabımız var. Bak bunu kitaplığa koyabilirsin mesela. Bunu da mesela koyamam. Hobi şey aynen. Ne diyor bu? Bize bir dünya verin. İçinde sevgi olsun. Aha bak bunu okurum. Bak bu okunur. Aha. Bir tane daha altın var burada.
Abi.
Nana nana nana.
Bir şey diyeceğim. Bu kayıt açıkken altta reç yazıyor muydu?
He.
Burada niye yazmıyor?
Kapat bakayım sen.
<laughs>
Kapat bakayım. İnşallah o kayıt kapalıdır.
Kayıttayız. <laughs>
Bak bir an böyle ben ciddi sandım.
Bir gün bak vallahi billahi videonun ortasında bak bunu çok yapıyorlar bu arada, sizler de görüyorsunuz. Vallahi deli edeceğim döve döve. Ondan sonra böyle gezecek.
Bir anda rengi nasıl değişti ama.
Evet, evin içinde böyle gezecek bak.
<laughs>
Geri zekalı. Rengim atar, kızarır bozarım. Burada bak gözlük var, bunu sana taktı. Ona ne avradını. Oğlum güzelmiş lan. Biraz fondötenli oldu ama gözlüğü.
Neymiş bakayım, ne yazıyor?
Sülahi Hanım'ın gözlüğü gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra burada bir tane gözlük daha var. Oo, kemer mi lan o?
Aynen.
Oo, yeni bir kemer ha. Sana paketinden yeni çıkıyor. Vallahi baba satarım. Berkan video sonunda Evet, burada güzel bir kemerimiz var arkadaşlar. Sonra burada bir arkadaşlar burada bir tane orkumuz var. Sonra bir tane kettle'ımız var. Kocaman kettle.
Oh. Çay içeriz.
Çay demleriz. Aşkım kumandayı bozmuş muyum?
Hayır aşkım.
Ver bakayım anasını s**mesin.
Kumanda ikiye bölündü. Bayağı bir elmas var bu arada arkadaşlar içerisinde şöyle. Ya bir adam bunu niye unutur ya? Bu şeylerin, avizelerin şey değil mi ya?
He.
Süsü değil mi? Atarsan basket, tokat atarım, sen atarsan sen at.
Tamam gel yanıma.
Hadi. Geldim. At. Sen at.
Önce sen at.
Önce sen at.
Sen antrenmanlısın.
Sen antrenmanlısın, sen at.
Kaç tane antrenman?
Sen at. Sen at.
Serkan bir şey diyeceğim, ne oluyor?
Kıyafeti giydik ya, biraz huzursuz oldum.
<laughs> Serum aleti var lan.
Ay.
Leylek boku gibi bu ılımış.
O akan neydi o?
Bak çürümemiş, bu ılımış.
Güneş kremi.
Güneş kremi. Arkadaşlar fena dolandırıldık anasını satayım ya. Bu sünnet kıyafetlerine hadi 200 lira falan desen. Gözlükler 10, 10, 20 falan 50, 150. 1000 lira bile çıkmadı arkadaşlar, rezil olduk yine. Gerçi bunları ben satmayla uğraşamayacağım muhtemelen de ihtiyacı olan kardeşlerimize vereceğiz.
Ama şu kıyafeti beğendim.
Güzel oldu, ben de beğendim. Bana takma. Aa şu gel bakayım. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Burada ihtiyacı olan, yani ihtiyacınız olan bir eşya varsa bunları da Instagram'dan sizlere iletebiliriz. Tugay Gök benim Instagram'ım. Serkan de S Serkan'da. Instagram'larımızı takip ederseniz seviniriz. 2500 lira girdi aşık diye. Bir dahaki videoda bunun 5000 liralığını açacağız. Onda da muhtemelen 5 çıkacak ama bakalım. Belki daha değerli şeyler de çıkar. İhtiyacı olan varsa yazsın dediğim gibi arkadaşlar. Çünkü biz bunları kullanmayacağız. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizleri. Cansınız. Bay bay. Güzel bir like'ınızı alırım. Bunun 3. bölümü gelsin. Hadi kız kestirmeye gidelim bir de, ne yapalım ya.
Bu çizmeleri Berkan'a veririz oğlum.
Bence de Berkan bunu giyer ya.
Berkan kalkasın.
Koydum Berkan'ı senin yüzünden bak. Niye sen bana şaka yapıyorsun?
Ama
Gel bakayım.
Her yerin.
kelepçeleri Berkan.